Salanta Kalesi'nin yakınlarında Macar askerleriyle şiddetli bir muharebe meydana geldi. Bu din muhafızları Macar kafirleriyle burada sert bir savaşa tutuştular. Hüseyin Paşa komutasındaki gaziler karşılarındaki düşmana ağır bir yenilgi tattırdı. Bu muharebede Müslümanlardan çok kişi şehit düştü. Lakin düşman 2000'den fazla asker kaybetti. Sonuç olarak gaziler muzaffer oldular. Bu muharebe miladi 1636 yılında meydana geldi. Karanlığın çökmesi sebebiyle kaçan askerleri takip edemediler. Zira karanlıkta çatışmayı sürdürmek çok tehlikeli bir iş. Eğer takip edilseydi düşman ordusu tamamıyla imha edilebilirdi. Tabi doğrusunu Allah bilir. Müslümanlar kazandıkları bu askeri başarı sebebiyle büyük bir sevinç içerisindeydi. Lakin akşam olduğu zaman bazı münafıklar Macarların ordugahı basacağını söylediler. Bu gece Macarlar bizim ordugahımıza bir baskın verecekler diye yalan bir haber uydurdular. Bu haber Müslümanlar arasında korku ve dehşetin yayılmasına sebep oldu. Ortalıkta bir huzursuzluk meydana geldi. Halbuki ayeti kerimede de buyurulur ki size yalancılardan biri size bir haber getirdiği zaman onun doğruluğunu araştırın. Yani işin önünü ardını araştırmadan sadece bir söylentiye bakarak bu şekilde hezeyan göstermek bir insanın yapabileceği en büyük hatalardan biri. Yani düşmanın ordugaha bir baskın vermesi çok da telaş yapılacak bir şey değil. Alınacak tedbirler bellidir. Zaten askerler bunun için eğitildiler. Böyle durumlar için. En ufak şeyde bu şekilde hezeyan gösterirse zaten ona asker denmez. Kaldı ki zaten düşman ordusu gündüz yapılan savaşta tamamen mağlup olmuş bir haldeydi. Dolayısıyla bir baskın girişiminde bulunabilecek durumda değildiler. Lakin münafıkların kopardığı yaygara sebebiyle Müslümanların kalbine korku ateşi düştü ve büyük bir kargaşa meydana geldi.
Bu hezeyanların Müslümanlar arasında bu şekilde yayılmasına sebep olan şey bazı komutanların gösterdiği ihmallerdi. Yani paşalık rütbesinde bulunan bazı adamlar çok korkakça bir tutum sergiliyordu. Yani bilindiği üzere Allah'tan korkmayan her şeyden korkar. O adamlarda pek din gayreti bulunmadığından dolayı bu tür kritik durumlarda çok yanlışça bir tutum sergileyebiliyorlardı. Adamların derdi Allah-u Teala'nın dinini yüceltmek ve korumak değil, sadece kendi canlarını, kendi nefislerini düşünüyorlardı. Bundan dolayı en ufak bir tehlikeye dahi girmeyi göze alamaz bir haldeydiler. Bu sebeplerden dolayı komutanlardan bazıları malzemelerini toplayarak daha güvenli bir bölgeye kaçmayı düşündüler. Tabii komutanın ruh hali asker üzerinde çok büyük bir etkiye sebep olur. Komutanın ruh hali asker üzerinde inanılmaz etkilere sebep olabilir. Bununla alakalı çok örnek var. Nitekim burada da bazı komutanların korkakça bir tutum sergilemesi asker içerisinde çok büyük bir tedirginliğe ve kargaşaya sebep oldu. Askerler malzemeleri ve silahları orta yerde bırakarak akan sel ırmakları gibi geriye doğru kaçmaya başladılar. Binlerce asker büyük bir gümbürtü ile ordugahtan kaçmaya başladı. Düşmanın baskın vereceğine inanıyorlardı. Bu olayı rivayet eden Sefer Bey şöyle bir şey söylüyor. Hak Teâlâ'nın kazasına imza için o gece öyle ürküntülük oldu. Büyük bir korku meydana geldi. Asker güruh güruh sabah oluncaya kadar o korkunç yerlerde sersem sersem gezdi. Sabah olunca dünkü gün cenk yorgunu ve gece uykusuz, içleri ürküntü, dışları hayret ve sersemlik olan asker, dağlık ve dikenlik yerlerde yol bilmez, kılavuzları yok dolaşıp gezerler. Kılavuz olmadan bu başıboş bir şekilde gezdiler. Issız yerlerde yol aradılar. Yollara bir bataklığa uğrayıp çaresiz geri dönerlerdi. Nasılsa yolları geçide rast gelenler ve bazı kılavuz bulanlar adı geçen geçidi bulup orduya geldiler.
Geçidi bulamayıp can acısıyla batağa at uğratanlardan piyade ve süvari hesapsız çamur içinde saplanıp kaldı. Çok Müslüman telef olup ol bataklarda saplanıp kalanları o yerin reaya keferesi ki yine beri tarafta haraç verirlerdi. Tutup soyup elleriyle götürüp kafire teslim ettiler. Tutulmayıp karşı koyanları öldürdüler. Yani burada rivayet edildiğine göre kaçan askerlerin çok önemli bir kısmı bataklıklara saplanarak, yollarda kaybolarak maalesef vefat etti. Şu şekilde rivayet ediyor. Hasıla pek az kimse kurtulabilip geride kalanın kimi şehit, kimi bataklarda kaybolup çoğu esirlik belasına yakalandı. Zenginleri bir müddet sonra bol, bol mal vererek kurtuldular. Yani paşalardan bazılarının gösterdiği korkaklık sebebiyle ordu içerisinde böylesine büyük bir kargaşa meydana geldi. Ve bu kargaşa neticesinde pek çok asker vefat etti. Ordugahtan kaçarak dağlık, sazlık ve bataklık yerlerde maalesef oralarda şehit düştüler. Vefat ettiler. Tabii kimin şehit olup olmadığını Allah bilir ancak. Biz bilemiyoruz. Hüseyin Paşa meydana gelen bu felaketten Bekir Paşa'yı sorumlu tuttu. İkisi de aynı savaşta yer almışlardı ve Hüseyin Paşa Bekir Paşa'yı sorumlu tutuyordu. Padişaha yazdığı mektupta Bekir Paşa'nın gösterdiği ihmaller ve korkaklıklar sebebiyle bu kadar askerin vefat ettiğini haber verdi ve Bekir Paşa'nın bu konuda cezalandırılmasını istedi. Bazı alimler meydana gelen bu felakete nazar değmesinin sebep olduğunu söylediler. İslam ordusuna nazar değdi diye böyle bir çıkarımda bulundular ki bu olabilecek bir şey. Saçma sapan bir kargaşa sebebiyle İslam ordusunun önemli bir kısmı bu şekilde telef oldu tabiri caizse. Macar kafirleri bu durumu bir fırsat olarak değerlendirerek büyük bir ordu topladılar ve Lipve bölgesine doğru harekete geçtiler. Bilindiği üzere arslanın bulunmadığı ormanda çakal kahraman kesilir. İşte bu sebepten dolayı İslam ordusunun zayıflığını fırsat olarak değerlendirerek Lipve bölgesine çok fazla asker ve mühimmat sevkiyatı yaptılar. Rahat bir şekilde hareket edebiliyorlardı.
Gazilerden bazıları Lipve bölgesine ulaşan düşmanlara saldırmak için vezirden izin istediler. Lakin Hüseyin Paşa buna izin vermedi. Düşman üzerine daha kontrollü ve toplu bir hücum gerçekleştirmek istiyordu. Gaziler düşman ordusuyla karşı karşıya geldi. Mücahitler ordusu nehrin bir tarafında, düşman ordusu ise nehrin öbür tarafında bulunuyordu. İki ordu arasında Moroş adında bir nehir vardı. Arada böyle bir doğal engel bulunuyordu. Karşı karşıya bulunulması sebebiyle kafirlerle Müslümanların bu derece birbirine yakın bir halde ordugah kurması sebebiyle iki tarafta da birazcık tabiri caizse heyecan vardı. Düşman ordusu içerisinde ise bir tedirginlik hakim bulunuyordu. Çünkü daha önce yaptıkları muharebede İslam ordusundan ağır bir yenilgi almışlardı. Bu yenilgi sebebiyle üzerlerinde bir korku psikolojisi bulunuyordu. Bu korku sebebiyle gece vakti düşman ordusu içerisinde büyük bir kargaşa meydana geldi. Düşman ordugahında birkaç kişi ordugahın farklı noktalarına dağıldılar ve hep bir ağızdan "Müslümanlar bastı, İslam ordusu şu anda buraya baskın veriyor, çabuk hazırlanın" diye bağırmaya başladılar ve ortalığı karıştırmaya çalıştılar. Ve bu gerçekten çok başarılı oldu. Düşmanlar gerçekten baskın yediklerini zannederek birbirlerine girdiler. Aldıkları yenilgi sebebiyle zaten içerilerinde bir korku psikolojisi bulunuyordu. Bu sebepten dolayı bu habere çabuk inandılar. Kafirler çadırları ve malzemeleri orta yerde bırakarak karanlıkta bilmedikleri bir tarafa doğru kaçmaya çalıştı. Gaziler kafirlerin ordugahında yaşanan bu iç karışıklığı hemen fark ettiler. Düşmanlar bir baskın yapıldığını zannederek firar yolunu tutmuştu. Mücahitler bu durum karşısında hemen aradaki o Moroş nehrini geçerek düşmanların ordugahına geldi. Düşman askerleri tamamıyla kaçmış bir haldeydi. Komutanlar, askerler malzemelerini orta yerde bırakarak kaçıp gitmişti. Hatta Yemeklerini dahi orta yerde bıraktıkları rivayet edilir. Naima tarihinde bu şekilde rivayet ediliyor. Kurdukları sofralarda dahi o kebaplar, tavuklar, içtikleri o zıkkım, şarap orta yerde öylece sofra halinde duruyordu. Gaziler kafirlerin ordugahına girdikleri zaman çok fazla ganimet elde etti. Hiç savaş yapmadan Allah'ın tevfikiyle büyük bir ganimet elde ettiler. Meydana gelen bu olayla alakalı şöyle bir olay rivayet edilir. Vezir Nasuh Paşazade bir adamını düşman ordugahının içerisine göndermiş. Düşmanların zaten bir korku halinde bulunduğunu biliyordu. Tabii olay bu şekilde rivayet ediliyor. Bu sebepten dolayı kafirlerin lisanını bilen bir komutanını düşman ordugahının içerisine göndermiş. Büyük vaatlerde bulunarak. O komutan da düşmanların lisanını bilen, yine kendisi gibi düşmanların lisanını bilen birkaç kişiyle beraber düşmanların ordugahına giriş yapmış. Bu gaziler kafirlerin ordugahına kıyafet değiştirerek girdikleri zaman her birisi farklı noktalara dağılmış. Daha sonrasında bazı atların iplerini kopararak ordugahın içerisine rastgele göndermişler. Sanki bir kargaşa oluyormuş gibi. Bir kargaşa oluşturmak için atları rastgele ordugahın içine doğru yollamışlar. Bununla birlikte her bir taraftan baskın yedik, Müslümanlar bizi bastı diye bağırmaya başlamışlar. Bu tertip vesilesiyle düşmanların içerisinde bulunan o korku daha da arttı. Ve Allah'ın tevfikiyle böyle bir başarı meydana geldi. Meydana gelen bu başarıdan sonra daha önceki süreçlerde Müslümanların telef olmasına sebep olan bir paşa idam edildi. Nasuh Paşazade İstanbul'a geldiği zaman Gürcistan muhafazasıyla vazifelendirildi. Bütün bu süreçlerden sonra Sultan 4. Murat Han Kırım Hanı'nın değiştirilmesine karar verdi. Bahadır Giray'ı Kırım Hanı olarak atadı. Zira Bahadır Giray'ın şeriat hükümlerine riayet eden salih bir insan olduğuna inanıyordu. Gerçekten de onun atanmasıyla birlikte Kırım'daki iç karışıklıklar son buldu.
Bir önceki Kırım Hanı olan İnayet Giray çok korkunç zulümlerde bulunmuştu. Bu sebeplerden dolayı 4. Murat Han onu idam etmeye karar verdi. Eski Kırım Hanı padişahın karşısına geldiği zaman Sultan 4. Murat Han ona çok kızdı. Önceki yaptığı zulümler sebebiyle onu azarladı. Zira daha önceki süreçlerde İnayet Giray namındaki bu adam saltanat hırsı sebebiyle muhaliflerini sindirmek amacıyla çok korkunç cinayetler işlemişti. Kefe ve Kili şehirlerini talan etti ve burada ehli İslam'a çok büyük zararlar verdi. Hedeflerine ulaşabilmek için hiçbir şekilde helal haram sınırı gözetmeyen bir insandı. Zafere giden her yol mübahtır gibi sapıkça bir zihniyetle hareket ediyordu çünkü. Sultan 4. Murat Han bu adamı karşısında gördüğü zaman onu şu şekilde azarlamış. Baka İnayet Giray, biz sana kemlik etmedik, taç ve taht ve devlet ve eyalet verdik. Karşılığında isyan edip nimete karşı geldin. Memalike mahsuramdan Kefe şehrini ve Kili kalesini kuşatıp tahrip ettin. Kefe ve Kili şehirlerini tahrip etmişti. Ve bir beylerbeyini ve kadısını ve nice Müslümanları haksız yere katleyledin. İhsan ve inayetin mükafatı taşkınlık ve kötülük müdür? Benim kılıcımdan korkmadın ise Cenab-ı Hakk'ın kahır ve intikamından niçin korkmadın? Senin gibi nimet ve hakkı bilmez zalimin idamına din ve devlete tam menfaat vardır. Hadi benden korkmadın, Cenab-ı Hak'tan nasıl korkmadın diye soruyor. Daha sonrasında bu adamı dışarı çıkarıp kement atıp boğdular. Bu şekilde eski Kırım Hanı yaptığı zulümler sebebiyle idam edildi. İlerleyen süreçlerde Kırım'daki iç karışıklıklara sebep olan başka kişiler de idam edildi. Kırım'daki iç karışıklıklar saltanat hırsı sebebiyle meydana gelmişti. Yani oradaki devlet adamları yönetimi ellerine geçirebilmek için birbirleriyle korkunç bir mücadeleye giriştiler. Ve meydana gelen bu iç savaşlarda pek çok Müslümanın kanı aktı.
Kantemir namındaki bir Nogay Hanı Kırım'daki iç savaşlara sebep olmuş kişilerden birisiydi. Bu adamın oğlu İstanbul'da bulundukları sıralarda maalesef içki içip sarhoş oldu ve o sarhoşluk haliyle masum bir Müslümanı şehit etti. 4. Murat Han bu durumu haber alır almaz o Tatar şehzadesinin hemen kısasen öldürülmesini söyledi. Yani haksız yere adam öldürmesi sebebiyle kısasa kısas olarak hemen idam edildi. Daha sonrasında da Kırım'daki iç karışıklıklara sebep olduğundan dolayı Kantemir'i de öldürttü. Sultan Murat Han'ın uygulamış olduğu bu icraatlar vasıtasıyla Kırım'daki iç karışıklıklar son buldu. 4. Murat Han'ın yapmış olduğu bu uygulamalar vesilesiyle ortaya koyduğu caydırıcı cezalar vasıtasıyla devlet ve ordu içerisinde müthiş bir disiplin meydana geldi. Lakin Kırım hanlarının, yani İnayet Giray namındaki o adamın vakti zamanında göstermiş olduğu ihmaller ve zulümler sebebiyle Kırım Hanlığı içerisinde büyük bir zayıflık meydana gelmişti. Bu kargaşa süreçlerinde bazı Kırım hanları çok büyük hatalar yaptılar. Bu iç savaşlarda, bu iç savaş sürecinde kendi muhaliflerini sindirmek ve yenmek amacıyla bazı Kırım hanları Azak tarafında bulunan askeri birlikleri Akkirman bölgesine sevk ettiler. Azak Kalesi'nde bulunan, Azak bölgesinde bulunan bütün askeri birlikler Akkirman bölgesine gönderildi. Hal böyle olunca Azak bölgesi savunmasız kaldı. Kafirler bu durumdan istifade ederek Ruslar ve Kazaklar bir araya geldi ve bir ordu oluşturarak Azak Kalesi'nin üzerine doğru hücum ettiler. Bölgede onları durdurabilecek bir kuvvet bulunmuyordu. Çünkü bütün askeri birlikler söylendiği gibi Akkirman bölgesine sevk edilmişti. Şehirde bulunan Müslümanlar kafirlere karşı ellerinden geldiği ölçüde direndi. Lakin kalabalık kafirlere karşı herhangi bir başarı elde edemediler çarpışmalarda. Sonuç olarak şehirdeki Müslümanların bir kısmı şehit edildi, bir kısmı ise düşmanın eline esir düştü.